Değerli kardeşlerim, son dönemde yükselen kışkırtıcı, çatışmacı, yıkıcı söylemlere karşı burada bizimle, bir, bizlerle beraber kardeşlik bir ihtiyaçtır diye haykırmayı seçmeniz inanın çok kıymetli ve çok önemli. Geldiği yeri unutmuş, gideceği yerden de habersiz, şuursuz kitlelerin kuru gürültülerinden etkilenmeden insanca, mümince bir duruş sergilemenizden dolayı hepinizden Allah razı olsun. Farklı anadan, farklı babadan doğsak da, farklı coğrafyaların insanları olsak da, kardeşimiz diyebildiğimiz, kardeşim diyebildiğim, kucakladığım, hürmet edip hürmet gördüğüm Doğu Türkistanlı, Filistinli, Mısırlı, Pakistanlı, Suriyeli kardeşlerime de bu akşamı bizlerle geçirmeyi tercih ettiklerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Bizler bir vücudun azaları gibiyiz. Bir organımızın ağrısı nasıl tüm bedenimizi etkiliyorsa, bir beldemizin acısı da hepimizi rahatsız etmekte, bir kardeşimizin gözyaşı hepimizin yüreğini sızlatmaktadır. Bizler Adem'den soydaş, İbrahim'den dindaş, Muhammed Aleyhisselam'dan kardeş olduğumuzu biliyor, dertlerinizi derdimiz, kederlerinizi kederimiz, hak ve adalet azminizi davamız görüyoruz. Yaratılanı hor ve hakir gören, insan onurunu zedeleyen ırkçı eğilimleri ve düşmanlıkları reddediyoruz. Yabancı ve öteki gibi kavramları yakışıksız ve incitici olarak kabul ediyoruz. Kardeşlerim, savaşların, çatışmaların, açlığın, doğal afetlerin, işgallerin ve zulmün yurtlarından ettiği insanlar tarihin her döneminde görülmüştür. Allah kimseyi çaresiz bırakmasın. Sürekli olarak zorunlu insan göçlerinin yaşandığı dünyamızda mülteciler, muhacirler iki türlü tavra şahit olmuşlardır, tanık olmuşlardır. Bu tavırlardan ilki yüreklerini, sofralarını onlara açan, acılarına, dertlerine ortak olan insanların tavrıdır. İkinci tavır ise sahip oldukları sanki kendi mülküymüş gibi hareket eden, bencilce, merhametsizce davranan katı kalpli insanların yaklaşımlarıdır. İnsanın kendisinin seçemediği, doğuştan elde edilmiş ırk, kavim gibi özellikleri üstünlük ölçüsü olarak gören bu kesimler, ateşin topraktan üstün olduğunu iddia eden iblisle aynı safta olduklarını ne zaman hatırlayacaklar, ne zaman bilecekler?
Değerli kardeşlerim, şimdi sormak istiyorum. Siz kendinize hangi tavrı yakıştırıyorsunuz? Hangi davranışı insanca görüyor, tercih ediyorsunuz? Hangi yaklaşım iman ettiğimiz dinin, inancın bir görev, gereği, bir görevi olduğunu düşünüyorsunuz? Rabbimiz Medine'yi yurt edinmiş ve gönüllerine imanı yerleştirmiş olanlar, yanlarına hicret eden müminleri severler, onlara verilenlerden dolayı en ufak bir rahatsızlık hissetmezler buyurmaktadır. Ensarı bu özelliğinden ötürü övmüştür Allahu Teala. Bu dinin peygamberi aleyhisselam merhamet etmeyene merhamet edilmez dememiş midir? Yetimin başını okşamayanların yüreklerinin katılaşacağı uyarısını yapmamış mıdır? Kardeşlerim, yaşadığımız şu yeryüzü biz insanlara emanet edilen bir imtihan alanı değil miydi? Ve bu imtihan alanından bugüne kadar milyar, milyarlarca insan gelip geçmedi mi? Birçok medeniyetler kurulup yıkılmadı mı? Bulundukları yerleri sahiplenip hiç ölmeyecekmiş gibi ebedi olarak o mekanlarda yaşayacaklarını zannedenlerden bir eser var mı? Bu yerlerde yaşayanlar, hüküm sürenler, o mekanlardan hak iddia edenler artık neredeler soruyorum. Ellerimizle sıkı sıkıya tuttuklarımız, kavgasını, gürültüsünü yaptıklarımız son nefesimizle birlikte anlamını kaybetmeyecek mi? Bir yolcunun mola verip az bir müddet istirahat edip terk ettiği gölgelik gibi olan dünyadan ayrılırken bizimle beraber taşıdıklarımız, yanımızda olan salih amellerimiz, güzel davranışlarımız olmayacak mı? Benim, benim diyerek sarıldığımız, sarıp sarmaladığımız, insanları mahrum bıraktıklarımız, geride bıraktığımız yakınlarımız üşüşürken gerçekten bizlerin işine yarayacak olan imanımız ve adil şahitliğimiz olmayacak mı? Değerli kardeşlerim, Yüce Allah insana değer ve şeref verdi. Göklerdeki ve yerdekiler, güneş ve ay, gece ve gündüz insanların hizmetine sunuldu. Allah katında değerli, hünerli, şerefli kılınan insana bu şerefiyle bağdaşmayan tutum ve davranışlar sergilemesi yakışır mı? Kısa bir geçimlik olan bize emanet edilen yeryüzünde sevgiyi paylaşmak dururken, öfkeyi, imkanlarımızı paylaşmak dururken, bencilliği, cimriliği kuşanmak bize yakışır mı? Bir hoş seda, bir güzel kelam dururken kaşları çatmak, öfke saçmak bize yakışır mı? Yürek fetihleri yapmamız gerekirken bir mazlumu, bir yetimi incitmek, kalbini kırmak bize yakışır mı? Babasını kaybetmiş, annesinin kucağında meçhullere yolculuk yapan çaresizlere, mağdurlara düşmanca bakıp husumet beslemek bize yakışır mı? Rehberim dediğimiz, önderim dediğimiz Resulullah'ın kendisi de bir muhacirken, Bir beldeden bir beldeye sığınmışken, evet, kendilerine sığınanlara arkasını dönmek, sırt çevirmek bize yakışır mı? Haktan, hukuktan, adaletten yoksun bir şekilde davranıp ayrımcılık yapmak, insan dışlamak bize yakışır mı? Kardeşlerim, farklı gerekçelerle yaşadığımız beldelere hicret etmek durumunda kalan muhacir kardeşlerimiz belki de bu çağda bizim önümüze getirilmiş birer fırsattır. Niye onları birer fırsat olarak görmüyoruz? Belki de cennetimizin sebebi olacak büyük bir imtihanla karşı karşıyayız. Bu imtihanı geçebilmek için onları anlamalı, dinleyebilmeli, konuşabilmeliyiz. Muhacir kardeşlerimize sadece birer dilenci muamelesi yaparak gıda, yemek veren olmak değildir beklenen yaklaşım. Onlar da her insan gibi evlatlarının iyi bir eğitim almasını, iyi bir meslek sahibi olmayı, barınma ve sağlık imkanlarından insanca faydalanmayı umuyorlar. Onlar daha önce edindikleri veya bu ülkede, bu topraklarda edinecekleri bilgi ve birikimlerinden sizlerin de faydalanmasını istiyorlar. Bekliyorlar. Yaşadıkları bu toprakların insanlarına, yani bizlere katkı sunmak istiyorlar. Kendilerini, yaşadıklarını ifade etmeyi, acılarına ortak olmamızı istiyorlar. Bazen güzel bir söz, bazen bir tebessüm, kilolarca maddi yardımdan daha eftal ve daha makbul değil midir? O halde kapıdan bir kumanya vermekle iş bitmez. Ziyaretleşmeli, dost, arkadaş olmalı. Evlatlarımızı yetim ve öksüz çocuklarla arkadaş, kardeş yapmalıyız. Bunlar, şunlar, ötekiler gibi üslupları kullanmadan birer şahsiyet olan bu kardeşlerimizi isimleriyle, kendi kimlikleriyle tanımlamaya özen göstermeliyiz. Değerli kardeşlerim, hızlı ve ani göçlerin yaşandığı ortamlarda tabii ki sorunlar da olacaktır. Doğudan, Urfa'dan beş bin kişiyi alın, aynı anda toplu bir şekilde İzmir'e getirin. İzmir'den beş bin kişiyi alın, toplu bir şekilde Urfa'ya koyun. Toplu bir şekilde, birer ikişer üçer demiyorum. O beldelerde uyum sorunu olacaktır. Kültür sorunu olacaktır. Tabii ki uyuşmazlıklar yaşanacaktır. Bir takım rahatsızlıklar ve şikayetleri tabii ki duyacaksınız. Ama bu olumsuzlukları genellemeci bir mantıkla Araplar, Zenciler, Suriyeliler şeklinde tam tanımlayarak dile getirmek büyük bir zulüm ve büyük bir haksızlıktır.
İnsanın olduğu yerde güzellik de vardır, sorun da vardır. İşlenen cinayete, ka- cinayet katile aittir. Yapılan hırsızlık yapanın sorumluluğundadır. Varsa bir taciz, edenin sapkınlığıdır. Milyonlarca insanın içerisinden meydana gelen münferit tekil bazı olayları genellemeci bir bakışla bütün muhacir kardeşlerimizin üzerine yıkmak büyük bir zulüm ve büyük bir haksızlıktır. O zaman izzetli, edepli, inançlı, gayretli, çalışkan, muhabbetli kardeşlerimizi de yaralayacak toptancı bir itham üslubundan uzak duralım. Burada Suriye'den, Filistin'den, Türkiye'de yaşayan kardeşlerimiz var. Biri Suriye'deyken sosyoloji, sosyoloji mezunu, biri öğretmen, ne bileyim doktor Mehdi, doktor. Her biri buraya zevkle gelmediler. Eğlenerek, oynayarak gelmediler. Yani. Ülkelerinde işlerini ve mesleklerini yapmak istiyorlardı. Ama muhacir kardeşlerimize şunu hatırlatmak istiyorum. Bu, buradaki özellikler ve bu kayda alınıyor. Bugün sizlerle ilgili insandan bahseder gibi konuşmayan, sınıra mayın tarlası döşeyeceğiz bu diyen, vicdan yoksunu olan, hepsini göndereceğiz naraları atan faşist siyasetçiler ve onların takipçileri de bu ülkenin insanlarını temsil etmemektedir. Nasıl ki üç beş yabancı dışarıdan gelen insanın yapmış olduğu suçlar bütün kardeşlerimizi asla ve asla lekeleyemezse, sizlere gidin buradan, göndereceğiz buradan, defolun diyen insanlar da bu ülke insanları, bu kardeşlerimizi temsil etmiyorlar. Onların ünvanları olsa da, onlar akademisyen olsa da, onlar profesör olsa da, onlar sanatçı olarak geçinseler de insanlıktan nasibi olmayan acınası kesimlerdir. Kardeşlerim, bunlar aslında samimi de değiller. Emeklerini sömürdükleri, ucuz işçi olarak çalıştırdıkları yabancı iyi, cinsel obje olarak gördükleri, evet, kayıt dışı nikahlar kıyma telaşına düştükleri yabancılar iyi, iş yerlerini ve evlerini yüksek bedeller, bedellerle kiraladıkları yabancılar iyi, vatandaşlık uğruna bir lira, bir lira olan gayrimenkullerini beş liraya satın alan yabancılar iyi, ama muhtaç, muhtaç ve sahipsiz olanlar kötü, öyle mi? Ukraynalı kadınlar bize iltica etsin, Suriyeliler gitsin diyen ahlaksız ve aşağılaşan bu bakışa, bu toprakların izzetli, imanlı, erdemli insanlar olarak bir şey söylemeyecek miyiz? Sözümüz ve sesimiz olmayacak mı?
Onların arsızlığı, çirkefliği varsa bizlerin de Allah'ı var. Ve mazlum Suriyeli kardeşlerimizin özellikle dile getirdiği Allah bize yeter, o ne güzel vekildir sözünü hatırlatmak istiyorum. Hasbunallahu ve nimel vekil ve nimel mevla ve nimel nasir. Değerli kardeşlerim, şunu iyi bilin ki artık bizim çok büyük bir ailemiz oldu. İşin bir de güzel tarafından bakın. Evet, büyük bir aile olduk. Neden bunu bir zenginlik olarak görmüyoruz? Artık bizlerin Kahire'de, inşallah Üstad gidecek, özgürlüğe kavuşacak ve biz de gideceğiz Kahire'de çayını içeceğiz inşallah. Kahire'de bir evimiz var artık bizim. Bizim artık Gazze'de bir evimiz var. Ramallah'ta bir evimiz var. Kudüs'te bir evimiz var. Hoten'de, Doğu Türkistan'da bir evimiz var. Refah'ta, İslamabad'da bir evimiz var. Şam'da, Halep'te bir evimiz var. Bildiğimiz ve tanıdığımız kardeşlerimiz var. İnşallah Rabbim nasip eder, ülkeleri özgürleşir ve topraklarına geri dönmeyi tercih ederlerse, bakın tercih ederlerse altını çiziyorum. Giderlerse, gidecekler değil, tercih ederlerse. Evet, İnşallah bizler barışın ve huzurun sağlandığı bölgelerine gitmeyi tercih ettiklerinde bizler de sizin sofralarınızda oturacağız, sizlerle kucaklaşacağız ve sizlerle muhabbet içerisinde olacağız inşallah. Elhamdülillah. Kağıt üzerindeki kardeşliği gerçeğe dönüştüren Allah'a hamdolsun.